Alanın kapanması lazım ya. Şu an kimse çıkmayacak ortaya.
Herkes ev almış abi, bekliyorlar.
Ben bir su alayım ya. Gelin.
Aa, birbirlerini mi patlattılar bakayım ya? Türk ekip birbirine girdi iki.
Ama birbirine girdiler.
Evet.
Herhalde aynı evi almaya çalıştılar arkadaşlar.
Ben şu drop alıp geliyorum. <laughs> Ay drop da o kadar yakın değilmiş.
Evet araç geliyor, araç geliyor, araç gidiyor, araç gidiyor. Bak gidiyor oraya, dikkat et ha. Evet abi ölme ha. Peki Mehmet abinin oraya gidip bayılıp tava yemesi yok mu?
Adam durdu mu o göründü mü? Şurada.
Abi orada
Drop'a gidiyordur o hain.
Hmm, durdu orada. Info yok mu?
Belki render'dan çıkmıştır abi ya.
Geldim. Ne oluyor hocam?
Drop'a gitmiştir o adam abi.
Benim önünde biri var mı?
Bilmiyorum. Hadi tek miymiş?
aynen.
Oyun kasıyor.
Kanka bu karşı taraflarda bir yerde dolu yer var ha.
En yakında bir yerdeler. Ama nerede işte?
Evde duralım bence aynen. Kalaşnikov teşekkürler kardeşim süperstarlar için. Ah be şuradan. Aha.
Ama sen drop'a baktın mı?
Yok abi çok uzak ya.
Hmm.
Orada adam vardır.
Nasıl uzak ya?
Tarlaya atsaydı alırdım da.
Aa ön tepeye atmış.
Aa alanı bize kapatmış.
Hayır. Nasıl yanlışlıkla verdi bu arada?
Ha bu alan değil de bir sonraki bir sonraki iki tane alan daha versin abi.
Var. Var.
<laughs>
Tamam.
Hı.
Şurası var ya, tam yatıp tarama yeri ya. Güzel oluyor. Karşı kulübede bir ara adamlar vardı.
Bunlar alttaki hangara mı geldi ya?
Ben <laughs> taramıştım.
Ama ben bembeyazım ya, ben görünüyor muyum oradan? <laughs>
Abi buradan görünüyorsun da. Bakayım.
Şöyle şu tarafa geçsin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? H D R'de düşman olsan zor görünürsün abi. Parlıyor buraların üstü.
Hmm. Şöyle kenara yatayım o zaman.
O biraz göz alıyor ya. Şu parlaklık bazen var ya. Hele kütüphane modunda. Nasıl bir parlaklık var ya?
Ben değiştireceğim kanka, yok ya. Uzaktaki adamlar görünmüyor. Şey yapıyor. Bu yeşillikleri falan bayağı bir detaylı gösteriyor. O arada adamlar kayboluyor.
Hmm.
Dudun, dudun. Kapanıyor alan. <laughs> Serkan abiye bak.
Bakan şuraya herhalde bakarsan daha iyi olur.
Ben gökyüzüne mi bakıyorum lan?
He? Sağa sola bakıyorum ben. Kimse yok.
<laughs> Aynı bakan.
Bence bunlar bunlar hangarda ama
Hangar en son boş gibiydi ya.
yatıyorlardır abi. Sağda bize de kimse gözükmüyor.
Ya bir yerde bir fight dönüyor da.
Drop düşüyor buraya da. Buggy duruyor değil mi? Ben onu alayım ya.
Git al bakalım.
Kanka o taraflarda olması lazım ama buradan kimse gelmiyor.
Ben buradan şüphelendim de abi kimse yok ya.
Şehrin önü de olabilir ya.
Onları hayata küstüreceğim.
Yok yani. Herkes alana mı ölecek?
Oo.
Bu nasıl bir şey?
Bir daha bize verdi. Alan burası.
Belki de şu taraftadırlar ya. Buradan giriş yok. Ha geldi.
Adamlar burada önümde.
Tamam.
Neredeler Ersin abi?
Buraya geldi buraya. Burada.
Bak, sağda.
Ama sen önümde de kulübe mi? Ha gördüm. Şimdi biraz kulübeye kaçtı.
Adamlar böyle alana gitti.
Alan bu tarafa geri gelecekler abi.
Yo yo alana gittiler. Alan orası.
Lan kaç.
Alana mı gittiler? Geçtiler mi sol alta?
Tabii gittiler.
Şu an adamlar alan dışına
Tekli var.
Sağda
alana geldi.
Kulübede bir tane tekli var. Bak smoke attığım yerde.
Smoke at. Ha.
Şurada şu kulübe.
Sağ kulübede de Toros var ha.
Kulübe.
Beyler orası da kalabalıktı.
Hmm.
Bak gidiyor şimdi Tesla.
Onlar çıkmak zorunda.
Tepeye çıkıyor. Tepeye çıkıyor.
Gördüm Tesla'yı. Teksin ama. Evet abi.
Evet, sıkıntı yok.
Kulübede kimse var mı? Arkadaki kulübede.
Kulübe çıkmış olabilir ya. Hmm.
Yok kulübe var.
Ben Mehmet abinin yanına geçiyorum.
Bir var.
Biri var.
Hmm.
O Tesla yaşıyor mu? Memo?
Beyaz gözüküyor sanki patlamış gibi.
Kanka yaşıyor bir kişi.
Yok Tesla.
Tesla Tesla ölü gibi abi, beyaz yani bak beyaz herhalde.
Ha, e, birazcık yaşıyor aynen.
Bu ghostlar gelmiş. Şimdi yayına bakıyorlar. Ben buraya geldim de.
Buggy, şuradan buggy gidiyor beyler.
Bizim de otoya beklememiz gerekiyor. Alanı buraya vermeyecek. Ya sen nasıl bayılmıyorsun ya?
Ya headshot yedi ya adam.
Şaka gibisin ya.
Yaşıyor kulübe. Alana gidecek. Ha, şimdi bastın hocanı. Alana düşecek.
Şurada.
Hadi bir tane daha baygın var.
Mehmet abi herhalde baygınları var. Hızlı oynarsan alırsın hepsini.
Çukurdalar bakalım.
Beyler oynayalım şuraya. Bitirelim maçı ya. Bu gelmiyor. Serkan.
Gelin.
Aracın var mı?
Hmm.
Mehmet abi sol tarafta adam var mı? Ona göre sola
Sağ.
Serkan direkt benimle gelsene.
açılacağım.
Memo nerede?
Burada önümdeler, önümdeler. Bu taraftalar.
Sağ sol.
Karşı. Ya şurası.
Bak sağ arkada buggy vardı ha. Ersin arkamızda bilmiyorum ne yaptı en son.
Şurada biri.
Gördünüz.
Nasıl? İmkanı yok, bayılman lazım.
Sağa dikkat. Bayıldım.
Çok güzel.
Ya nasıl bir botçuksunuz ya.
Aa, burada.
<laughs> Yine gelmiş buraya. <laughs> Kardeşim bir oyun daha girin. Bir oyun daha, bir oyun daha.
Canın amaçları o ya.
Okan.